Biz bugün oyuncakçıya geldik.
Oyuncakçıya geldik. Bakalım neler varmış Mira. Neler var? Aa, top gitti. Koş yakala onu, koş koş. Niye attın? Oo, burada çok güzel arabalar var, oyuncaklar var, filler var. Mira?
Güzel mi?
O ne bakayım? He, o güzel değil ama o küçük çocuklar için. Gel bakalım Mira.
Bunlar var.
Mira gel bakayım. Mira şuradaki bebeklere bakar mısın anneciğim? Çok tatlılar.
Evet.
Bak.
Bunlardan alalım.
Evet, o çok güzelmiş mesela. Bak emziği varmış. Ağzına da koyabilirsin. Bak çıkar ağzına koy bakayım. Çok tatlı. Başka neyi varmış onun? Bu ne? Biberon mu? Yok değilmiş.
Kemerler.
Ay Mira şunların saçlarına bak. Ne kadar güzelmiş. Şunların saçına baksana.
Baksana.
Çok güzeller bunlar ya.
Var.
Gel bakayım.
Burada var.
Gel bakayım başka neler var.
Ah.
Bak burada da çok güzel bebekler var.
Sınıf.
Bakayım o da çok güzel. Şurada akülü arabalar var. Bakalım mı?
Burada.
Gel bir. Geç önümden geç. Heh. Aa Mira tavşanlara bak, tavşanlara. Karşıda. Karşında tavşan var. Bak.
Benim de var.
Evet.
Aa, benim.
Gel bir bakalım. Gel gel. Bu tarafa gel.
Aa, burada kamyonlar var.
O arabalar da güzel.
Ah,
Kas ne yapacaksın? Aa şey. Paten nerede Mira? Paten varsa paten bakalım.
ah, çıktı.
Çok güzel. Gel gel buraya gel.
Aa, güzel yok.
Mirza neye binmiş?
Ben, ben şuna bineceğim.
O ne ki Mira? Place car.
Anne, oğlum bu kadar kıyar.
Gel gel.
Aa, ben bunu çok severim.
Mira elindeki ne? Gitar mı? Bak böyle tutacaksın. Heh. Böyle çal. Güzel çal, güzel çal.
Aa.
Ne a? Neye bakacaksın? Onlar çok küçük. Gel biraz dolanalım mı Mira? Başka şeyler bakalım.
Hayır.
Gel gel başka şeyler bakalım.
Al bunu.
Tamam.
Bisiklet ne? Sürebilir mi bisiklet?
Sür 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 sür.
Ayağını, ayağını bırakma, ayağını bırakma.
Sür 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 sür.
Aferin sana. Sür sür ileriye doğru. Bas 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 bas. Gene bas, gene bas. Bas bas bas. Hep bas, hep ayağınla bas. Hep. Evet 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 evet. Sür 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 sür.
Sert sert.
Bak güzel sürüyorsun. Aferin sana.
Biraz daha sert. Biraz daha sert.
Önüne bak ama önüne.
Önüne bak önüne.
Hadi gidelim yukarı çıkalım. Çık, çık. Oo timsaha bak Mira. Timsah geliyor. Seni yiyecek.
Timsah.
Bir tane de burada var. Yok bu kurbağa.
Mirza.
Bu da timsahmış. Koş Mira. Burası ayıcık bölümü. Koş koş koş.
Bu ne?
Bunu alalım.
Koş bakayım.
Bunu alalım.
O güzel değil. Bak burada Peter Pan var. Mickey Mouse var Mira. Çok güzel burası. Gel.
Bakın.
Gel.
Aa!
O kocaman ayı. Hadi herkese bay bay yapalım o zaman. Aslanlara bak Mira. Aslanlara bak. Aa, kaplan bizi ısıracak.
Kaplan. Çıkar.
Koş, yakalayacak seni.
Aa, bu köpek değil. Köpekleri var.
Mira kaplan senin peşine geliyor. Hem yapacak seni. Ha. Hadi gel kaplanı al eline.